<clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. 25 Ocak 2022 Salı günündeyiz. Ve şu an Çüngüş'e doğru gidiyoruz. Evet. Yol kenarında oluşan kar yığınları koca bir dağ gibi olmuş. Biz yine Çüngüş'e gidiyoruz. Efendim.
Aleykümselam Mustafa abi. Yok ya, estağfurullah. Vallahi biz bizim evden zor çıkıyoruz. Oralara gidemiyoruz ha. Ha, yoksa gidebilirsen gidip düştürsün ya. Vakti var. Ha ya onu şey olsa kürek mürek yavaş yavaş uydan uydan vurup atarız da. Daha çok ya gidilmiyor ya. Ha bu 2 metre var nedir? Yani kepçe biraz zor atıyor yani. Bu büyük kepçe biraz zor.
Gidebildiğim yere kadar gideceğim dedi. Oradan gidemezsem döneceğim dedi. Şeyi geçmedim yo.
Ya oradan çıkmış ya. Oradan kürek aşağı kadar.
Kayıyor ya, altı buz gibi.
Sen de video mu çeksin?
Evet Ramazancığım.
Mehmet de.
Çüngüş'te rehin almaya mı gidiyorsun yine?
Evet, rehin kalmadı.
Öyle mi? Neyse ya, başkanımız var, bizi kepçeden gönderir.
Başkanımız da gönderir. Kalk.
Söyle.
Ağzım kapanıyor ya.
Evet arkadaşlar, mezarlığın köşesindeyiz ve yığınla kar var. Büyük bir ihtimal burada duvara vurmuş olabilir kepçe.
Şimdi abi yol açıldı biraz Ha, bir tane şey ya.
Evet arkadaşlar, şu an telefonu tuttuğum
Yeni açtılar, burayı çektiler. Şimdi hiçbir şey yok.
sınır yolun kar sınırı.
Ya mesela ya, bu bana kişi var şimdi. Çünkü hiçbir şey yok ha.
Evet, bu loader olduğu için yeri tam sıyıramamış.
Yapmaya başladılar.
Yerde bir 3 parmak kar var.
Bıraktılar ya, bıraktılar.
Yani 4 çeker olmasa buraya araç gelmez.
He. Ama hayırlısı ya.
Grader girmez lazım.
Yazın yapması daha iyi olur.
Aksi takdirde
Ya, sağ ol.
4 çeker hariç hiçbir araç buraya gelmez arkadaşlar. Köye gelmeye niyeti olan arkadaşların bilgisine sunarım.
Aynen öyle. Görüşürüz.
Emre Bey, ne düşünüyorsunuz?
Çok şey düşünüyorum.
Çok şey düşünüyorsun.
Ama hiçbir olmuyor.
Evet. Olmaz. Her zaman hayırlısı olsun. Ne diyelim? Olduğu kadar.
Çıkmadı mı kepçe?
Yok. Ama sesi de durdu. Emre gücü yetmiyor, gücü. O paletli dozerler olacak ki alıp önüne katacak. Sağdan alıp sola, soldan alıp sağa verecek.
Ulan bunu ekmeği daha ne yiyor lan?
Erhan.
Tabii.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim,
Sağ olasın.
Benim götürmeye gidiyor. Her zaman gidiyor.
Ramazan.
Ha.
Ne değilsin ha? Evet arkadaşlar, Efes'in Boğaz'a geldik. Kamerada hiçbir şey görmüyorum. Kar gözümü iyice almış durumda. Allah'a emanet olun. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.